Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bize soracak olursanız elhamdülillah arkadaşlar, bugün de akşam ettik. Feneri söndürdük. Oy, oy. Bizim bugün akşam yemeğimizde yine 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 makarna var. <laughs> Vallahi bugün çocuklar kremalı makarna istedi. Ben de onu yapacağım. Ama şöyle biraz bir tavuk göğsü doğradı. Şöyle bakın, aynen sağına koymuş. Kalanını da ben doğrayayım. O et tavuk doğramaktan diksinir. Kendini çekiverdi. Ben doğrayayım arkadaşlar. Elimi yıkadıydım zaten. Kurban etini iyileştirirken neyim o bana bakar, ben iyileştiririm. Yardım eder de. Yani her adam bir olmuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben var ya kurbanın karnını bile temizlerim. Yani karnı değil, bizim köyde karnı diyorlar işkembe arkadaşlar. Ben işkembe dolmasını, işkembe çorbasını. Zaten beni izleyenler biliyor. Ben çok severim. İşkembe çorbasını da çok severim. İşkembe dolmasını da çok severim. Yok arkadaşlar. Nimet. Ben bilmiyorum, ben çok seviyorum ya onu. Niye bilmiyorum. Bana her gün işkembe pişirseler her gün işkembe bile yerim yani. Öyle bir sevgi, öyle bir aşk. <laughs> Öyle arkadaşlar. Siz ne pişirdiniz bugün? Yorumlara yazın. Bana da fikir olsun. Çünkü ben her gün şaşıyorum. Vallahi yarın da bir nohut ıslatacağım. Nohut pişireceğim arkadaşlar. Yanına bir pirinç pilav yapayım. Az da sulu yemek yiyelim. Oy, oy, bu ara arkadaşlar, bu arada ben hiç sürekli bu arada diyorum, bu arada. <laughs> Bu arada diyorum, bu arada diyorum. Sırtına bir kuluş kalkmışsa anlatamam, konuşamıyorum bile. Dilimdeki yara geçti. Arkadaşlar sağ olun valla. Gerçekten teşekkür ederim. Yani şu kara tut pekmez miydi neydi, o çok işe yaradı. Bir de sarımsaklı bir kür varmış. Onu bana bir takipçi tarifini attı. Ondan sonra geçti. Gerçekten Allah ne muradınız varsa versin. Yani beni şu dertten kurtardınız. Konuşamıyorum bile, konuşamıyordum. Şimdi de dişimden konuşamıyorum arkadaşlar. Bu tarafa apse yapmış. O kadar kötüyüm ki size anlatamam yani. Benim imtihanım herhalde sağlıktan arkadaşlar. Gerçekten bu sağlık herkesin bir imtihanı oluyor. Benimki sağlıktan da var. Anasızlıktan da var. İki tane çocuğa bakmaktan da var. Buradan da şunu söyleyeceğim ben.
Arkadaşlar ben kardeşlerime bakıyorum diye ben hizmetçi değilim. Bu bir. İkincisi de ben Allah'ın rızası için bakıyorum. Ben şu an babama, baba ben evlenmek istiyorum veya baba ben okul okumak istiyorum desem benim babam buna da saygı duyan birisi. Duyar yani, sıkıntı yok. Ama ben yani elimi vicdanıma koydum. Bu çocuklara kol oldum, kanat oldum, sahip çıktım. Hani bunu da buradan söylemek istiyorum. Yeni takipçilerimiz var, bilmiyorlar. Bazı takipçiler de biz birkaç gündür Hatice ablayla bir video çektiğimiz için çok değişik yorumlar alıyoruz. O yüzden hani bunu söylemek istedim. Bilip bilmeden insanların hayatlarını eleştirmeyin arkadaşlar. Eleştirenlere tabii ki söylemiyorum. Biz eleştiriye açık zaten. Bura ne? İzleme, beğenme veya dislike atma, normal like atmak, beğenmek veya beğenmemek, sevmek veya sevmemek. Hoşuna giderse izlersin, hoşuna gitmezse hani izlemezsin veya dersin ki bir objeye mesela, bunlar burada durmamalı Merve veya bunu sevmedim Merve veya tahtada doğrama, plastikte doğra Merve diyebilirsiniz bana. Ama hani insanların özel hayatlarına dil uzatmak biraz sıkıntılı bir durum. Bu arada arkadaşlar yurt dışından hayırlı bir iş için geleceklermişmiş. Ama biz istemedik. Emoş'a mı bana mı dünürcü? Hadi tahmin edin. <laughs> Vallahi arkadaşlar ben kendim de Emoş da dahil, daha onun yaşı küçük. Ben kendimi de küçük buluyorum arkadaşlar. Yani ben daha 21 yaşına gideceğim Temmuz'un 13'ünde. Ben kendimi küçük buluyorum. Hani evlenmek için küçük buluyorum. Bir 25'e falan dayanmayı düşünüyorum gerçekten. Hem de çocuklar küçük. Ona da biraz kendini toplar. Hani burada da bunu söylemek istedim. Böyle bir haber gelince. <laughs> Emoş'un gülüşüne bakın. Bir ara da öyle Emoş'a şey yaptıydı ya Emoş. Olabilir arkadaşlar, seviyorsunuz, beğeniyorsunuz. Hani içinize siniyor, bizi tanıyorsunuz sonuçta her gün. Bizim jest ve mimiklerimizden bizim nasıl karakterde insanlar olduğumuzu az çok anlıyorsunuz. Emoş nasıl gülüyor arkadan. Bir de arkadaşlar geçen biz Kumru arkadaşım izne çıkmış. Merkezde Aksaray'a gittik, beraber gezdik, yedik, içtik. Sağ olsun, var olsun. Gerçekten iyi arkadaşlar biriktirmişsin. Hani Kumru çıkıyor sorun etmediği için onun ismini söylüyorum. Onun ismini söylemediğim bir sürü de arkadaşım var. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizim arkadaş çevremizde arkadaşlar şöyle bir kural olur. Kural değil de yani bana özel herhalde bu. Hiç benim elimi cebime attırmazlar arkadaşlar. Hepsi mesela o gün ne yapıldı, ne yendi, ne içildi. Veya en ufak ben bir şey mi beğendim? Hiç benim elim cebime gitmez arkadaşlar. Benim arkadaşlarım o kadar iyi ki gerçekten Hiç beni yani şey yapmazlar. Merve sen bir dur hele yaparlar. Hepsine teşekkür ederim. Gerçekten bu davamda benim yanımda oldular. Benim iki tane kardeşime, benim arkadaşlarım dahi kol kanat gerdi. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Sizler, benim kendi arkadaşlarım, çevrem, köydeki vatandaşlar, akrabalarım, akrabalarımdan önce mesela arkadaşlarımın anneleri, hepsine buradan selamlar. Meryem sana da. Daha bir sürü Nursena var, Rümeysa var. Allah razı olsun hepsinden gerçekten yani. Çok iyi dostlar biriktirmişsin. Allah'ım hepsini esirgesin. Avuç içlerinde ne kadar dua varsa sizlerin, önce sizlerin, sonra arkadaşlarımın, sonra benim kabul etsin inşallah arkadaşlar. Bu makarnayı ben bu tarafa alayım. Bu göğüste tavaya alayım arkadaşlar. Tavada güzelce bir ısıtayım. Pişireyim. Ondan sonra kremasını falan katayım. Son halini gösteririm makarnanın. Şimdilik hoşçakalın. Arkadaşlar Emoş geçti devreye. Emoş yağını koyuyor.
Tavuğun kavracığını ya.
Evet hayır, onu da atacaksın. Yandıktan sonra atsaydı. Neyse buzlu ya şey olmasın, üstüne sıçramasın.
Aynen bir şey olmaz.
Onu Emoş pişirecek arkadaşlar. Şöyle. Burada da makarnamız kaynıyor. Ben bir de mantarlı yapayım mı yapmayayım mı, mantar atayım mı?
Bilmem ki.
Sen yiyeceksin atayım.
Yok ya, gerek yok.
Atmayayım mı?
Aynen.
Ben seviyorum ya, atalım.
Atalım. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar duman üstünde makarnamız böyle oldu. Sosunu yaptım. Burada tavuk göğüslerimiz var. Şöyle Emoş'una işte tabaklara koyacağız. Son halini de gösteririm. Bize afiyet olsun. Siz de hakkınızı helal edin. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Aa, niye çekmiyorum? Makarnamızın son hali böyle oldu. Emoş böyle koymuş. Burada sarımsaklı yoğurt var. Bu da benim inekli bardağım. Bu da Fatma Deren'in. Fatma Deren yoğurtu seviyor teyzeleri. Bu çay bardaklarını koydum. İçecek olarak da bu jasteyi içeceğiz. Ah, çok yoruldum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videomun devamına hoş geldiniz arkadaşlar. Emoş geldi. Dünden kalan makarnamız var. Sos yaptığım tavaya yapıvereceğim arkadaşlar. Soğanları şöyle yapayım, doğrayayım bir güzel. Buradan Hollanda'daki Emine ablama çok çok selamlar. Daha yine onlar vardı misafir arkadaşlar. Ne çay pişirdi ne de kahve pişirdi. Bir gülen yüzün yeter Merve'nin de. Sağ olsun var olsun annemin kuzeni arkadaşlar. Bizi ziyarete gelmiş çoluğa çocuğa. Çikolata getirmiş, onu da Fatma yedi hemen.
Beyza kızıyla gelmiş. Çocukların okulu var Merve dedi. 2 hafta kalın. Bir hafta bir yerde kaldık dedi. Bir hafta da burada kaldık. Gideceğiz dedi. Cuma günü yola çıkacakmış. Sağ olsun var olsun arkadaşlar, bizi bilmiş gelmiş. Hep izliyorum sizi dedi. Mutfak işlerine emelin yattı. İyi oldun dedi. İyi toparladın kendini dedi. Toparladık arkadaşlar. Nasıl toparlamayalım? İşler vaziyetler öyle. Ölüm geldi mi başa böyle oluyor işte. Ben de börek harcı yapıyorum arkadaşlar. Emoşum soğanları soymuş. Valla blenderımızı da artık ikindin mi götürürüm, yarın mı götürürüm bilmiyorum arkadaşlar. Ben yaktırdım herhalde blender'ı. Emoş'a çok koymayalım dedim. Çok koyduk. Yandı o da. Çeker sandım. Ne bileyim, güzel de çektiydi aslında da. Niye böyle yaptı bilmiyorum. Onu garantiye vereceğim işte. Garantisini Emoş buldu. Ay hiç de size bakmadım. Bunu çeker mi ki Emoş? Çek.
Yeter o bence, onlar kalsın.
Ama.
Belki çekmez. Kırılırsa
Ne öreyim Emoş? Ben bunu arkadaşlar tek 50 liraya mı aldıydım Emoş internetten?
50 miydi? Aynen 100 müydü? Öyle bir şeydi herhalde.
50 liraya aldıydım arkadaşlar ben bunu. Yanlış hatırlamıyorsam ama 3 sene oluyor ben bunu alalı. 2-3 sene. Ben bir ara link koyuyordum Instagram'a da. Arkadaşlar onu şeyli yapacağım. Sözleşmeli ya mı?
Aynen.
O yüzden koymuyorum arkadaşlar. Ama özelden yazarsanız link atabilirim. Ben de bu arada sufle aldım arkadaşlar. Ferace takımını. Eğer siz de almak istiyorsanız uygun fiyata satan bir ablam var. Buraya bırakayım size Instagram'ını. Buradan ulaşın siz de. Ben pazartesi günü nasip olursa alacağım arkadaşlar. Gerçekten ben çok beğendim görselini. Görürsem de çok beğenirim. Çünkü ben sufleyi çok seviyorum. Namaz kılarken kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Rabbim inşallah kapanmayı da nasip eder ama şu an düşünmüyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, ben kapanınca kendimi yaşlı hissediyorum. <laughs> Vallahi. Rabbim inşallah o günlerde nasip eder bize. Namaz kılarken arkadaşlar hani takayım. Tam bir şekilde örtünmeyi istiyorum ama Rabbim onu da nasip eder inşallah. Kanka bu oldu değil mi? Vallahi keşke onlar da yeseydi. Bazlamanın üstüne denk gelmediler ki. Daha hamuru da bazlamadım sorarsanız. İlk başta bir harcını yapayım bir güzel. Ondan sonra Kıymayı da şöyle koyayım. Domatesi doğrayacağım arkadaşlar. Domatesi de şurada doğrayayım ben. Şöyle yapayım. Biberi var zaten. Bu biberi biraz küçültelim mi?
Bilmem. Ölür o ya.
Yani biber zaten ölecek değil mi?
Aynen ölür o.
De iri ya, o yüzden söyledim. Şeyde çeksek olmaz mı Emoş?
Neydi?
Şundan. Olmaz mı?
Bilmiyorum ki abla.
Olur herhalde ya. Olur, niye olmasın? Bir deneyelim çekmeyi. Oy, oy. Arkadaşlar sizlerden ricam hype puanınızı puanlar mısınız? Videomu beğenir misiniz? Kanalıma ne çıksın? Lütfen. Evet çekti durun. Tamam çekti. <laughs> Tekrardan selam arkadaşlar. Biz hamurumuzu yoğurduk. Ondan sonra ben bir arkadaşıma kahve içmeye gittim. Çocuklarla beraber şöyle bir soğan doğramış Emoş. Pardon, <laughs> soymuş. Kıymamız var. Burada domates var. Emoş da buzluktan biber getirecek. Burada ben börek iç harcı yapacağım arkadaşlar. Bunu yapayım. Ondan sonra hamur bazlarken görüşelim. Arkadaşlar iç harcımız böyle oldu. Kameram da buğulandı. Ben biberleri böyle doğradıydım arkadaşlar dolaba. Biraz küçültmeye çalıştım ama olmadı. Kıyma attım, soğan attım 10 tane falan. Ondan sonra domates, biber bir güzel bu pişiyor arkadaşlar. Pişsin, soğusun, aşağıya götürelim. Hamurumuzu bazlamaya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi beni soracak olursanız arkadaşlar, biz bugün hamur yoğuracağız. Ben una fazla dediydim ama un
Fazla değil. Anca bence.
anca mı?
Anca kabarır o.
Sabah kalktık arkadaşlar. Yatakları topladık. Çoluk çocuk kalktı. Emoş dedi ki abla dedi, kahvaltıyı yapmadan yoğuralım da dedi, kahvaltıyı yapana kadar dedi. Mayası gelsin dedi. Dok Fatma dereyim, bunun suyu az geldi. Tüplü sacı aldık arkada. Bir yere dokma, her yerine dağıt.
Gezdir.
Kız.
Ya senin. Neyse ben dağıtayım.
Biter mi?
Gitmez, bekle be, dur be. Dokunma sen be, dur be.
Kim geldi? Traktör geçiyor.
Bak bakayım bir kim geldi. Bir ile doktu, bir kaldı. Yavrum nasıl soluğum kesildi Fatma. Emoş nerede ya?
Burada.
Ama video mu çekiyor?
He.
Oh, nasıl öldüm Emoş.
Kıvamı iyi mi?
İyi, cık daha bir cıvık olacak şöyle. Fazla ne cıvık olacak arkadaşlar. Benden iyi biliyorsunuz siz zaten. Ne de sert olacak.
Yumuşacık.
Sert gibi mi?
Sert gibi. Galiba sert.
Emoş hamur cıvıdı, sen sertti.
Sert gibi galiba. Bakla elinde yapışmış.
Ne arıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz. Hadi gel anneni izleyelim.
Merhaba arkadaşlar.
Allah!
Ben hamuru bazılıyorum, Emoş da diziyor.
Lama ne? Lan gıdıklama ne? Elimi gıdıklıyor. Gıdıklama lan.
O da ters tarafıma geldi, solağıma geldi.
Değil mi?
Islatırdım elimi.
Lan gıdıklama diyorum. Allah! Lan gıdıklama.
Kızım ne arıyorsunuz? Video çekiyorum.
Fatma'nı gıdıklıyor. Gıdıklama.
Şu kakülleri de kestirdiğime bir pişman oldum, bir pişman oldum.
Lan gıdıklama.
Vallahi.
Tık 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 ra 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 ru ru ru.
Gelin arkadaşlar bana yardıma. <laughs> Bugün ben hamur işi yapıyorum. Bazıları da Emoş abla orta tut dedi. Böreklik harcımızı da oraya koydum, o da. Emoş elleme hamurla oynama da kabarsın kızım, elleme. Şunları dizeceğim, bir şey yok.
Ters oluyor da bazılarından sordum.
Düz koy. Öyle yoğurma. Bir şey yapma hamura. Ben zaten katlıyorum.
Tamam.
Yuvarlıyorum.
Bu kakül önüme gelip duruyor ya. Çinkiyorum vallahi. Düzelt onu böyle. Ha, düzelt öyle dursun. Fazla da su almak istemiyorum. O yüzden öyle yapıyorum arkadaşlar. Ben ikili yapamam, tekli yapıyorum. İkili yapsam daha kolay olur Merve diyeceksiniz. Dediğinizi duyar gibiyim. Ama bir tadımlık olsun arkadaşlar. Demek ki az ıslatıyorum elimi. Hamur yapışıyor elime. Emoşun önüne atıyor hamuru. Merve de nasıl becerdi hamuru bazlamaya yani. Kızım itme öyle, düz koyacağım kızım. Emine abla hamur yoğuruyorum. Arkadaşlar şöyle bazladık. Emoş da çekti. Bu biraz şöyle dinlensin, mayası gelsin. Ben ablaya gideceğim. Sevlinge'ye gidelim. 5 dakika dedi. Ben de bir markete uğrayacağım arkadaşlar. Oy oy öyle. Vallahi elim ayağım titredi. Ben de bir elimi barkımı yıkayayım. Ondan sonra üstümü başımı değiştireyim. Bir gezinti yapıp gelelim. Merhaba arkadaşlar. Biz bazlamamızı yapmaya başladık. Ben de şöyle açtım. Sizlerle beraber salayım bazlamaları.
Baba nasıl güzel.
Gelin buyurun hep beraber yiyelim arkadaşlar. Icığını büyük açtım.
Ucunu küçük.
Icığını da küçük açtım.
Bak.
Emoş küçük açılmışını seviyor. Ben de büyük açılmışını seviyorum arkadaşlar.
Ben de büyük açıkması.
Tüplü sacımızı da yapıyor. Gelin buyurun. Börek yiyelim, çörek yiyelim, çay içelim, kahve içelim. Bugün bizde misafir olun.
Evet. Baba sana yardım ediyoruz. Baba da hala yapışmış.
Bu da pek inceme geldi Emoş.
Ne? Oklava mı? Bu bazlamalık herhalde bilmiyorum da. Annem ondan yapardı ya.
Ya annem bundan yapardı arkadaşlar.
Ben de yapacaktım.
Tabii ben solak olduğumdan, ay sağ olduğumdan sol elimden yapamıyorum. Emoş aslında sen güzel yapan.
Öyle mi?
Bir şey bağlı böreklik açarken Emoş aslında. Emoş güzel açar hamuru arkadaşlar. Ben hacar car edeyim.
Ben ne bileyim çok iyi açtığını düşünüyorum da.
Emoş iyi açıyor. Ben de Emoş'un açışını seviyorum.
Ben de senin açısını.
Vallahi Emoş ben de senin açışını seviyorum.
İkinizi seviyorum.
Sen hoşuma gidiyor açışın.
Ben de seninkini seviyorum.
Ben hamurdan hiç hoşlanmam.
Abla niye?
Bunun unu şiitti.
Nasıl güzel işte.
Unu sermem lazım altına.
Çekil bakayım, çekil.
Allah.
Çekil, çekil. Allah hamurda bekledi arkadaşlar. Hem de bayağı bir bekledi.
Aynen.
Yine de iyi ama. Beklemesin.
Anneciğim, bak bir ona göre dönder kuzum. İyi pişsin. Böyle yamuk durmasın düzelteyim de arkası şimdi. Ben buraya var ya hep un atmayı unutuyorum. Unu hiç sevmediğimden un atmayı unutuyorum.
Bak. Abla o.
Arkadaşlar ben acemiyim, beni eleştirmeyin. Sonuçta çabama ithafen beğenin. Dur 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 dur, un atmadım. Fazla da un sevmem. Uğralı olur, hoşlanmam. Daha yeni börek gittik ya, böreğin şeysi şey etmiş arkadaşlar.
Şey işte.
Böreğin iç harcı hamura gelmiş.
Abla çabuk kokuyor.
Emoş selam ver bir teyzelerine.
Hepinize merhabalar.
Utanıyor.
Öyle. Hadi.
Fatma sen de bir selam ver teyzelerine, ben ablamla bazlamayı diyorum bugün de.
Selam. Abla ben de edebilir miyim?
Az sonra bitirince zaten az kaldı.
Bir tane de ben edeyim ya. Şunu ben edebilir miyim? Şunu ben edeyim. Abla hiç bazlama denemedim. Abla bir un getir be. Yani.
Şşş. İnce açayım. Emoş da iyi pişirdi maşallah teyzelere. İyi de pişirdi.
Abla hamur çok güzel olmuş. Anam bazlama hamur diyorum. Kafam da çalışmadı.
Emoş iyi yeter mi bu kadar? Yeter ya.
Iter iter.
Gidelim.
Şöyle önün arkasını düzelteyim.
Şit.
Salayım mı?
Sağ ol yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Çek Emoş.
Oy.
Al al bunları önüne. Önüne al. Çek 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 çek.
Baba birazcık iniyor.
Emoş şunu şuraya çek kızım. Yanına çek onu. Hah.
Tamam.
Ay dur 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 dur.
Baba nasıl güzel oluyor.
Emoş elini yakma.
Dur.
Yanmaz herhalde.
Yanmıyor mu?
O kadar da şey değil.
Sıcak değil mi?
Sıcak değil.
Anam bu kız da benim bazımı çekiyor teyzeleri.
Baba şunları şidere koyalım.
Emoş pişmiyor diyor. Abla diyor böyle pişince de diyor yanıyor diyor.
Hop.
İyi diyor, içi hamur değil diyor. Ben de hamur kaldı.
Dinlendikten sonra daha iyi olur herhalde ya.
Öyle mi diyor?
Aynen.
İyi hadi bakalım öyle olsun.
<laughs>
İyi pişir. Şöyle iyice kabarsın. Şöyle yumurta gibi olsun üstü. Öyle
Abla az
Delikleri
soy.
önce bunu yapalım.
koyalım.
Abla bir tane de ben deneyebilir miyim?
Az sonra kuzum, tamam.
Tamam. Böreki ben yapayım. Nasıl güzel açtım.
Düze diyorum arkasını önünü şibikli olmasın diye.
Bitti mi?
Böreklik aslında iyi, tam büyük.
Şibikli. Annem ince açıyorum ne örüyüm içi hamur kalmasın diye. Ben hoşlanmam içi hamur kaldım biliyorum.
Büyük oldum da iyi oluyor.
Yavrum dolabımıza atarık. Bu nimet.
Aynen.
Anne. Lazım olunca dolabımıza yaparız. Lazım olmayın.
Lazım olunca çıkarırık yere keyif etme.
Aynen sobaya atarız, yeriz.
Anam benim prensesim.
İçeriz. Ne yapalım? Çok acıktım.
Şuradan bir bazlama kopar dayı. Börek yapayım mı şuna?
Yo.
Şu
Yapayım mı börek?
Yap bence ya.
soğumuştan biriyim mi?
Çok acıktım ben.
Neyi kanka?
Soğumuştan biriyim mi? Dur da bazlama.
Börek yapayım mı moşacıcık?
Yap yaparsan yap.
Pişireyim mi?
Pişireyim.
Nasıl güzel gözük.
Çok da koymayayım da iç harcını.
Var elinde koy.
Bölünür ya Emoş.
Yarılır ya ortadan. <laughs> Çok gelince.
Tamam.
Abla bu kadar yeter mi?
Ne bileyim iç harcı da. Emoş nasıl oldu tadına baktın mı?
Çok güzeldi.
Ha?
Vallahi.
Şuradan komşulara götürelim birer.
Tamam.
Birer de yesinler. Emoş daha istiyor mu? Biraz istiyor ya.
Biraz ısıtıyor.
Aman şuna da gitti.
Neyse.
Bu var ya çok şey oldu. İnce.
İnce mi?
Baba bak hele ben de yapıyorum.
Bir şey olmaz ya böyle. Ha, kenarlarına parmağını bastır.
Vallahi çok çok ince oldu kanka. Çok ince oldu bu.
Aynen.
Biz direkt.
Kanka aynen çok ince oldu bunlar.
E boş.
Korkma be baba.
Al kuzum al dayı.
Baba ben bunu bazılıyorum.
Abo bu biraz da
Ne?
hafif yanlış ya, neyse.
Bir şey olmaz yürü.
Ah.
Bir de şuna sallayayım.
Baba benim yaptığıma bak. Baba bunu da ben yaptım.
Emoş şu an gittim ucuna. Burayı düzelt.
Hafif gitti.
Ben böyle büyük açarım arkadaşlar. Bazıyı da büyük tutmuşsun. Emoş şunu.
Az daha bitsin ya.
Neyse şurada dursun bu.
Dursun o.
Baba şunu ben açtım.
Şükür ya Rabbim. Bir aşkım. Bir ben düzelteyim onu. Hep yapıştırmışsın.
Onu ben açtım çünkü. Bilemedim ya. Ben başımı vermiyorum ki.
He, hele ki şey der dedik un.